Münafık yalnızlıktan hoşlanır. Hep yalnız kalmak, hemen kaçmak, bir yerlere girmek, gizlenmek. O ruhunda da bir sapıklık vardır. Onu yapacak bir ortam arar. Peygamberimiz devri hep böyle. Hep pislik peşinde olmuş ama Peygamberimiz de onlara biraz halim davranmış tabii. Gelin Allah'ın yolunda savaşın ya da savunma yapın denildiğinde biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerdik dediler. O gün onlar imandan çok küfre daha yakındılar. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı. Allah ondan gizli tuttuklarını daha iyi bilendir diyor. Siz o zaman durmaksızın uzaklaşıyor, kimseye dönüp bakmıyordunuz. Elçi de sürekli sizi arkadan çağırıyordu. Sürekli Müslümanlar uzaklaşıyor münafıklar. Yalnız kalmak istiyorlar. Peygamber de sürekli çağırıyor. Allah elinizden kaçırdıklarınıza ve size isabet edene üzülmemeniz için sizi kederden kedere uğrattı. Allah yaptıklarınızdan haberi olandır diyor.